Hepimiz büyük babamın evinde öğle uykusundaydık. Patlamayla beraber kıyamete uyandığımızı sandık. Kız kardeşim ve ben hemen dışarı attık kendimizi. Annem bu kadarını bile yapamadı.
Hastanede gözlerimi açtığımda yüzümle birlikte bütün hayatım çoktan değişmişti. Büyüyünce ne olacağım konusunda ise artık hiç hayal kurmuyorum.
Sadece kendimi değil, bebeğimi de düşünmek zorundaydım. Ben bir şekilde dayanabiliyordum bütün bunlara ama ya bebeğim?
yirmi beş yaşımda yirmi beş operasyon. Artık hayatım hastanelerde geçiyor. İnşallah bir yerde son bulur bütün bunlar ve ben de herkes gibi normal hayata dönerim.
Vurulur vurulmaz düşmüşüm. Iraklı çocuklara acıyın. Onları vurmayın. Onlar sadece masum çocuklar. Savaş mağdurları.
Yüzümü gizliyorum, utanıyorum. Artık gelecekten hiçbir şey beklemiyorum. Umudum yok. Gelecek yok.
Bu kadar çocuğun ahını almaya değer mi? Bu kadar annenin, babanın, onlarca, yüzlerce, binlerce insanın ağlamasına değer mi? Para için, petrol için, güç için değer mi?
Umarım hiçbir çocuk savaş yüzünden benim gibi acı çekmez. Savaş insanı çabuk büyütüyor. Çocukluğunu elinden alıyor.
Gördüğünüz gibi iki elim ve yüzüm yanmış. Bu ellerle resim yapamam. Bu yüzümle okula gidemem.
Ülkem neredeyse katliamdan ibaret oldu. Bütün bu anlamsız cinayetler, ölümler, yaralanmalar, yetim çocuklar, dul kadınlar, yaralılar.
bin dokuz yüz doksan bir yılında ben daha bir yaşımı bile doldurmadan George Bush Irak'a saldırmış. Baba Bush. Füzeler, uçaklar, bombalar, patlamalar derken bizim evde isabet almış. Üç şehit vermişiz, ben de yaralanmışım.
Parçalanmış yüzüm.
Bir türlü doğru yerlere koyamamışlar parçaları. Hep yanlış yerlere koymuşlar. E onlar da düşmüş.
yirmi dört Nisan iki bin dört. Bu tarihi unutmam mümkün değil. O gün çalışıyordum. Toprağa yerleştirilmiş bir bombanın patlamasıyla bu hale geldim.
Diğer cesetlerle beraber tam altı saat bilinçsizce kıpırdamadan yatmışım. Neyse ki sonra babam gelmiş. Kimse inandıramamış onu öldüğüme. Allah'tan ki inanmamış.
Çocuklarımla telefonla konuşuyorum. Baba gel artık diyorlar. Geleceğim dediğimde inanmıyorlar. Yalan söylüyorsun diyorlar. Ağlıyorlar. Ben de ağlıyorum.
üç Mart iki bin yedi tarihinde yaşadıklarımla hayatım alt üst oldu. Sabahın üçünde uçaktan atılan bombalar evimize isabet etti. Ben alev alev yandım.
Artık tek istediğim yüzümün biraz daha şekle girmesi. En azından insan içine çıkabilecek kadar. Bir de yeniden ellerimi kullanabilmek istiyorum.
Direnişçilerin yol kenarına yerleştirdikleri bomba patlayınca sadece Amerikalılar değil, biz de ağır yaralanmışız. Annem, küçük biraderim ve ben. Onlar öldü.
Çok şanslı değildim. Yaşamım kolay olmadı ama ben bu kadar acıdan sonra konuşmayı değil, susmayı öğrendim.
Herkes gibi bir iş sahibi olmak, evlenmek ve çocuk sahibi olmak istiyorum. Bunlar büyük hayaller mi?
Hala dünyanın iyi ve yaşamaya değer bir yer olduğunu düşünebiliyorsak, bunun sebebi dört bir yandan bize karşılık beklemeden yardıma gelen doktorlar ve tüm o diğer duyarlı insanlardır.
Ben büyüyünce doktor olmak istiyorum. Büyüyünce bütün çocukları iyileştireceğim.
Bir noktadan tek bir el bile ateş edilmesi yeterli oluyor. Amerikalıların o bölgenin tamamını cehenneme çevirmesi için. Orada okul varmış, hastane varmış, üniversite varmış. Umurlarında bile değil.
Herhangi bir gündü. Her şeyden habersiz evimizde oturuyorduk. Bir anda bir uçak sesi duyduk.
Imagine all the people living for today. You, you may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us, and the world will live as one.